Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ali Berat'la sarı pet takası yapacağız. Yerinde duramıyor.
Merhabalar. Merhabalar.
Başlayalım o zaman. Ufacık bir sarı olsa bile kabul et.
Merhabalar.
Oluyor. Oluyor. Şimdi ben ilk petimi vermekle başlıyorum.
Ben de.
Ben bunu veriyorum. Olur.
Ben de bunu.
Ha.
<laughs>
Şimdi ufacık bir şey bile olsa oluyor, kabul ediliyor.
Ne? O zaman ben bunu çıkartıyorum.
Ufacık bir sarı. Ben sana dahi kediyi veriyorum.
Ben de bunu veriyorum.
Bak şu arkadaşlar, kafasındaki şey, kafasını sarı gördüğünüz gibi koyu sarı. Hayır, bunu olmaz, ben bunu vermem.
Neden?
Değerli pet vereceksin.
Al.
Olur.
Hayır. Ya bu olmaz ya.
Tamam, ne istersin peki sarı? Bir dakika, Sultan papağanını bir verir misin?
Tamam.
Olur.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kazık yemiş olmuyor muyum ben ya?
Hayır, ikisi de aynı değerde. Tamam Ali Berat dur.
Ha.
Ali dur, yerine dur, yerine dur.
Bunu ben sana atacağım.
Kabul et. Ali. Dur. Tamam. Ben sana başka pet veriyorum şimdi.
Sen adını değiştirmişsin.
Evet, çilekli süt yaptım. Bunu veriyorum ya.
Ben de yok, ben bunu veririm.
Gorili verir misin? Altı goril. Olmaz.
Olur.
Beğenmedim. Ben Şahin'i sevmiyorum ya.
Üçü de Şahin.
Şahin bana çirkin geliyor.
Ya ben de bu değil. Tamam ya.
Bu da altın goril olur mu?
Tamam olur. Vallahi
Tamam dur, bir reddet.
kazı vallahi kazık yedim ya.
Ben sana başka pet daha vereceğim o zaman. Ben sana başka pet daha vereceğim.
Kazık yedik ya.
Ali Berat, şunun kuyruğu sarı sayılıyor mu? Kuyruğu.
Ha?
Kuyruğu.
Söyle ya.
Tamam, ben sana bir bunu veriyorum. Ay bir dakika.
Al body altın goril.
Ben sana bir bunu veriyorum. Bir de şey vereceğim.
Body altın goril çok tatlı.
Oldu.
He?
Kabul et.
Ha, tamam. Bir şey diyeceğim. Kazık yedim galiba biraz.
Yok be, ne kazığı. Tamam.
O zaman ben kazık yedim.
Tamam. Tamam, ben sana başka pet veriyorum.
Sana iki tane pet vereceğim. <laughs> İkisi de sarı. <laughs> Sarı dışı ikisi de. <laughs> Verdiğim petleri sana veriyorum. <laughs> Şimdi ne yapsak? Ya başka bir renk belirleyelim. Kahverengi.
Tamam. Ben sana bunu veriyorum.
Ben sana bunu veriyorum.
Dur bekle, tamam, başka da vereceğim o zaman.
O zaman ben kedi veriyorum sana.
Dur ya. Ay, kedi kahverengi sayılmıyor bu arada.
Ha doğru. Rakun veriyorum o zaman ben sana.
Ali Berat, ben rakunu ne yapayım Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Ne yapayım ben rakunu?
Kediyle sakın ses.
Ne yapayım ben rakunu ya?
Rakun. <laughs> Sende bayağı bir rakun var. Bende de bayağı bir rakun var.
Penguen ha Hı.
Aa bir dakika Ali Berat. Kahverengi giymemiz lazım. Kahverengi giyin.
Ya neden?
Bana ne takasları şeyi bu.
Ya hayır ya.
Ali kahverengi.
Ama çok güzeldi. Çok yakışıklı bir tiptim ben ya.
Kahverengi giymek zorundayız. Kaydetmişsin zaten. Tamam kahverengi giyin.
Ha bak sen ya. Ha bak şuna ya. Kahverengi zırh alması.
Ay, delirme ya. Tamam ben kıyafetimi kaydettim. Kahverengi saç boyası alalım.
Ya çok kötü olacak ya. Şimdi bir çıkacağım ortaya, herkes gülecek he.
Kahverengi giyinmek zorundayız. Ten rengini yapmak zorunda değilsin bu arada.
Ben...
Saçını falan boya ama.
Hı. Bakma. Şimdi bir çıkacağım, herkes gülecek ya. Kahve kakalı şey olur. <laughs>
<laughs> Ben çok güzel oldum.
Bence harika.
Ben tarz oldum.
Bence harika bir oldum ya, değil mi arkadaşlar? Bence harika olacağım değil mi? Bu kahverengi sayılır mı?
Siyah.
Nerede? Kahverengi altı yok ki. Gidelim elbise giyerim ya.
Git giy.
<laughs>
Git elbise giy. Ali Berat ya çok komiksin. Ben hazırım. Arkadaşlar ben hazırım.
Ben de hazırım. <laughs>
<laughs> Ben de hazırım. Arkadaşlar ben hazırım.
Ben de. Çok güzel değil mi?
Dur bir dakika yerinde dur, yerinde dur.
Ya tam ev hanımı olmuşum ha. Ben seni göndereceğim.
Ay. Tamam ben
<laughs> Ya tipe bak.
sana kahverengi bir pet veriyorum.
Ben sana domuz vereceğim.
Domuz kahve. Aa yaban domuz olur. Şey olur.
Kedi sıfır. Alalım. Su seni kazıkladım.
Seninki sıra dışıydı. Ben seni <laughs> kazıkladım.
Hayır, ben seni kazıkladım.
Evet arkadaşlar ne verebilirim?
Siyah olsun mu siyah?
Hayır Ali, ikide bir değiştiremeyiz. Kahverengi.
Yanlışlıkla Joker'li sadık dostu verdim. Ay bunu da ne vereceğim ben?
Siyah o. At veriyorum ben sana.
Bak.
Pug'ın neresi kahverengi?
Bak her yerde. Bak şuralara. Bak kahverengi kulakları kahverengi.
Ha tamam doğru.
Ya yaygın verdim sen su.
At bende çok var daha.
Atta atta atta.
Tamam dur.
Ya benim tipim ya.
Kabul et. Dur sen beni kabul et bana.
Çok yakışıklı. Hı.
Ali bana istek atsana.
Tamam.
Ay ben bu karakteri çok beğendim. Ana karakterim bu artık benim.
<laughs> Benimki.
Tamam.
Penguen mi yardım?
Penguen versene.
Peki.
Ne istersin?
Bilmem. Ben Joker sadık dost olacağım.
Tamam.
Yok ya da vermeyeceğim ya.
Çırpı veririm.
Ha?
Dur, çırpının bir yeri kahverengi değil, değil mi?
Ha şu çırpı. Ha.
Dur.
Ha.
Hayır, kaşlarını görüyor musun?
Evet, kahverengi değil.
Ay olmaz ya.
Şey varsana.
Bir kere takastan çıksak sana çırpı versem.
Olur.
Tamam olur.
Bir şey diyeceğim. Sen kazıklamış olmuyor musun ya?
Burada yılbaşı peti ya, kazıklanmış olmuyorum.
Evet tamam. Güzel.
Benim petim çok tatlı. Kabul et.
What? Ben sana atacağım.
Sonra da. Onayla. Ben sana isteği at. Yolla, tamam. Ben sana veriyorum petini aileciğim. Ne versen ne versen ne versen. Ya şurada kal.
Ben sana kedi vereceğim.
Kedi ne yapayım be? Ben sana <gasps> huysuz kedinin parlak olma.
Bende de bir tane daha at varmış ha.
Ben sana huysuz kedi vereyim mi?
Huysuz mu? Ben huysuzları sevmem. Yer yok bize.
Hayır baksana, böyle olur mu böyle bu şu kediyi versem?
O çok huysuz.
Hayır ya, veriyorum işte.
Ben baykuş veriyorum.
Olmaz.
Olur.
Ben olmaz. Ben istemiyorum. Kahverengi kedi olur.
Kahverengi kedi al.
Oldu.
Huysuz. Neden kediler huysuz ya? Ben huysuzları sevmem. Topçuk verdin bana.
<laughs> Topçu.
<laughs>
Tamam.
Ben kurabiye yapayım.
Kurabiye fili veriyorum sana. Efsanevi. Joker sadık dost olur.
Ama o topçuk.
Bu da topçuk.
<laughs> Ama topçuk jokerler çok çok şey, çok nadir.
Ya Ali veriyor musun? Hadi ver lütfen.
Kirpi.
Ali Berat. Bu çarktan çıkıyor. Bu.
Evet.
İşte onayla.
Topçuk. Topçuklar onayladı.
<laughs> Ben bundan bir tane daha alırsam güzel olur.
Suya ile dereme topçuk.
Tamam, kabul et.
Su seni topçuk yapacağım.
Rakım veriyorum sana.
Su seni poke topunu tıkacağım.
Kirpi olur mu?
Su seni poke topuna... Hayır. Olmaz. Sen de bana nadir vereceksin.
Evet. Tamam. Sen bana kirpiyi ver. Tamam.
Tukan da vereceğim. Tukan. Tukan da vereceğim sana.
Hello Kitty köpeği paralı satılıyor. Versem mi ya?
Vallahi ver ver ver. Ay şunu versene, hayalet mi?
Yok artık. Güzel bir pet isterim şimdi Hello Kitty köpeğini. Öyle beleşe vermem. Hayır. Boka fiyatı olur mu?
Hayır.
Olmaz. Hello,
Hiç hiç adil olmaz orada.
Hello Kitty köpeğini vermem ben de.
O zaman ben de sana bunları vermem. Bunları bunu Ve Bunu vermem.
Olur. Olur olur. Olur olur.
Hayır.
<laughs> Ay ben sen.
Hayır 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 hayır. Ne ne? Bu olur bence.
Bunlar olmaz ya. Olmaz yok. Bak haritacı olur.
Bir dakika. Bak.
Ay ben kabul ettim.
Bakma.
Ali. Neredesin sen? Ali. <laughs> Bunu paylaşayım mı?
Radar, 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 radar.
Ali Berat bunu paylaşacağım bu arada ya.
Radara yakalandım.
Şeyde.
Bir şey diyeceğim. Radara yakalandım.
Ya Ali Berat gel bir ya.
Hayır. Radara yakalandım.
Ali. Ela de sajana omari.
Öyle değil.
Aman neyse ne be.
<laughs> Ya biz takas videosu çekiyorduk ya. Ben kaçar.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar da hepinize görüşmek üzere.